Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni güzel bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar e, sözde bu videomuz şey olacaktı. Hani çekilişleri açıkladığımız video olacaktı ama çekilişleri kazanan arkadaşların birine yazıyorum, cevap vermiyor. Direkt e, çekilişi başlat dedim. Zaten şu an ekranda koydum kazanan üç arkadaşı. İkisine ulaştım, bir arkadaş kaldı. Yani onunla da şu an bu videoyu izliyorsa I D'sini yorumlara yazıp, eğer ismi o ise I D'sini yazıp bana ulaşabilir. Ee, veya yorumlara yazarak da ben onu bulabilirim. Hiç sıkıntı yok. Ee, ve yedek talihlileri de şu an ekrana koydum. O arkadaşlar da yine I D'lerini koysun. Eğer o üçüncü arkadaş yapamazsa birinci talihliye. Eğer birinci talihliye ulaşamazsam ikinci talihliyi yazabilir. Ona da ulaşamazsam üçüncü yani. üç tane as, üç tane yedek seçtim. Hani bunları ilk bir başta söyleyeyim. Yani elimden geldiğince hani size bir şeyler yapmak istiyorum. Güzel de gidiyoruz gibime geliyor. Öyle de gidiyoruz zaten. Hani bu videoyu çekiliş videosu çekecektim gerçekten. Yayında da söyledim bunu bir kez daha. Ama nasip olmadı diyelim. Yani e, bugün cumartesi, yarın pazar. Bunu bugün akşam atacağım videoyu şimdi. Bunu izlersiniz umarım. Yarın da direkt çekiliş videosunu atarım. Yani yarına kadar bir günlük süreniz var dostlarım. As arkadaşlara sesleniyorum. Yani yazın arkadaşlar. Çünkü hani video boş geçmesin istedim. Hem de bir altı yüz elmas yükleyip şurayı alalım istedim. Yeni mistik mağaza geldi biliyorsunuz. Önce U M P bir yüz doksana bunu bir alalım. Yani çünkü e, bunu maxlayacağız yani öyle de böyle de. O yüzden alayım dedim. Hatta onu bir açalım. Bu arada arkadaşlar yedi, yedi artı üç Grozo'yu alabiliyorum. Sesini biraz kısayım. Sizce almamı ister misiniz? Çünkü beş gün sonra atölye yenilenecek. Bu kadar da berbat olmaz ya. yirmi dört kırk dört tane verdi. Allah Allah. Şunu odalarda alalım. yüz doksan da buna verelim. Yapacak bir şey yok. beş tanesi yüz elli ediyor. Bir de bunu alalım. yüz elmasımız kaldı. Arkadaşlar tek amacım video boş geçmesin. Hem de şöyle video çekelim istedim. Hani söylemiş bulunayım yani. Şimdi göster. Aa, şundan da alayım. Bunu da açacağım. İnşallah çıkar ya. İnşallah çıkar. beş tane atölye fişi kalsın. Abi bunu çok istiyorum. Thompson'ım yok. Keşke atölye fişi yerine bunu alsaydım. Çok iyi ya. Şuna baksanıza. Elde bile çok seri ve güzel duruyor. Ay bir an çıktı sandım. Neyse hadi. Bu abone olan dostlarım için. Oldunuz mu? Bence şu an oldunuz. <laughs> Abi çok geç açılıyor. Ve ben çok hani ha çıktı diyorum yani. Ama kesin bunda çıktı.
Aga be. Neyse. Yapacak bir şey yok. O yüzden bir şey diyemiyorum. Bakın burada da yedi artı üç Groza'yı alabiliyorum arkadaşlar. Ama atölye e, yenilenmesine beş gün kaldığı için şu anlık almayacağım. beş tane atölye fişine basmayacağım. Çünkü e, yeni gelen atölyeye bakıp ona göre alacağım. Ama herkes al diyor. Bilmiyorum alsam mı almasam mı, yorumlarda belirtin. Hani al diyorsanız yazın abi. Groza'yı al diye yazabilirsiniz. Yani videomuz böyleydi. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Yazın arkadaşlar. Çekiliş kime çıktıysa yazsın, görsün, yazsın. I D'sini yorumlara bıraksın. Tek istek budur. Yani e, şu an yani her şey hazır ve sadece sizin bana yazmanızı bekliyorum. Ve her ay üç kişiye yüz ellişer elmas vereceğiz. Yine her ayın başı böyle e, geçen Şubat'ta yapmıştık bunu. Bundan sonra her üç kişiye bir yüz ellişer elmas vereceğiz. Onun için kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.